Arkadaşlar içeride müze kartımızı okuttuk. Ücretsiz olarak geçtik. Yani bize ücretsiz altmış liralık bir senelik ücretimizi zaten vermiştik. Ee, kişi başı otuz lira diye biraz önce duydum. Şöyle hafiften size manzara göstereyim. Çünkü hemen hızlı hızlı ilerleyeceğim. Arkadaşlar çünkü yolumuz daha uzun. Bu daha tepeyi daha çıkacağız. Kişi başı otuz lira vermektense bir tane müze kartı alıp altmış liraya bir sene boyunca ören yerlerini gezebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Şu an Nemrut Dağı'ndayım. Ee, Kommagene Krallığı'nın ören yerindeyim arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edeceğiz ve şuradan geri dönüş olarak oradan döneceğiz. Yani dağın etrafını bir tur atacağız arkadaşlar. Bu taraf doğu terasıymış. Bu taraf batı terası diye zaten yazıyor arkadaşlar. Batı terasından devam edelim. Ama herkes bu taraftan geliyor. Niye böyle yapmışlar? Buradan mı gidelim? Buradan gidelim olmadı ya. Herkes buradan geliyor. Oradan dönelim. Ya hadi ya, neyse, gelenlerden dönelim biz de. Ay ay burada taşlara dikkat etmek lazım. Arkadaşlar buranın yolu çok güzel. Ee, hani böyle korkulacak bir yol yok. Biraz rampa falan var ama e, yol gerçekten muhteşem yüksek olduğu için ben hızlı hızlı çıkmayı tercih etmedim.
Arkadaşlar rakım
Alışık değiliz çünkü. Yavaş yavaş dinlene dinlene çıkalım. Her zaman biliyorsunuz koştura koştura gidiyorduk, geziyorduk ama burada onu yapmıyoruz. Bayağı çünkü kulaklarımız falan tıkanıyor. Arkadaşlar şurada keçiler var. Çok ilgimi çekti. Ve şu, şurada çoban duruyor bakın. Nasıl duruyor orada? Aşağıya doğru iniyor. Keçiler. Çok ilginç. Bayağı bir uzak mesafe. Nasıl inmişler oraya? Bu çoban nasıl çıkmış oraya? Allah Allah. Garip. Şu güzel manzarayı göstereyim. Ve bizim yolumuz daha uzun arkadaşlar. Şu merdivenlere çıkmak tam benim yarım saatim aldı. Benim. Ee, üçer dakika şu görmüş olduğunuz baklarda dinlendi.
Sonunda buraya.
Buraya ulaştım ve heykeller burada. Şurada bir aslan. Aslan. Şunlar koltuk. Aslan figürleri. Yani koruma altına almışlar çok şükür arkadaşlar bakın. Bunlar daha önce yoktu benim e, şeyden, internetten baktığım kadarıyla. Şunları tekrar şöyle göstereyim.
Alo.
Şuradaki aslanları çekeyim.
Kazakistan.
Vay vay, adamlar neler yapmış. Muhteşem ya. Aman Allah'ım. Keşke dokunabilsem. Aslan heykeli. Kartal. Ege Kartal'ın oyun dünyası. Selam olsun. Senin için çekiyorum burayı. <laughs> Çok güzel bir kartal. Şurada yatanlar da arkadaşlar bakın şuradaki taşların üzerinde de bir şeyler var. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum. Dilim tutuldu ya. Ya bu heykelleri sen dağın tepesinde nasıl yaptın? Aman Allah'ım, şuna geliyoruz Zeus'a. Arkadaşlar Zeus. Wow, hayran kaldım. Hayran kaldım. Hayran kaldım. Sakallarına kadar yapılmış. Wow. Aman Allah'ım. Apollon. Nasıl yapmışsınız siz bunları? Herakles. Aman Allah'ım. Tekrar bir kartal. Şöyle arkaya doğru bakalım. Şu manzarayı da tekrar göstermek istiyorum. Şurada da yazıyor. Aslında oraya da geçip buraya da bakabiliriz ama önce şurayı bir bitireyim arkadaşlar. Yani buraya çıkmaya değermiş. Buraya çıkmaya değermiş. İyi ki gelmişim. Ay kayıyor bu kayalar. Ay yani. Bakın şu yolu çıktım ama. Ta şu aşağıdan gelip şu yolu çıktım ama. İnanın değer. Ay düşüyordum. Çok kötü kayaya takıldım. Bakın. Kayalar var. Taşlar var. Elinde kılıç var herhalde. Böyle kayalardan merdiven gibi çıkalım buralara. Biraz çocuklu aileler için zor ama bence çocuklarınızı getirin. Değer. Biraz zor olacak ama değer. Bu dağın arkasında da varmış heykeller. Aa, burası arkadaşlar tümülüsmüş. Aa, yani burada kral mezarı var. İçeride. Yolu göstermek istiyorum. Çakıl taşları. Şöyle kaya parçaları var. Büyük kaya parçaları. Doğu terası diyor.
Vay vay vay. Şurada oturmak için bir yer yapmışlar aşağıda. Sanırım seyir terası gibi. Önce şu aşağıdan başlayalım da orada bir şeyler yazıyor. Ona bir bakalım. Şuradan atlayalım. <laughs> Oo, dizim çok acıdı bu sefer niyeyse. Dizimi büktüm. Normal belki orada yol vardı ama ben yine yokmuş normal yol ya. Burası esiyor arkadaşlar. E buraya arabayla gelmişler ya, nasıl gelmişler buraya arabayla? E burada bir şey yazmıyor. Ah. Arkadaşlar nasıl buradan arabayla gelmişler? E ben de buradan böyle arabayla gelirdim, buraya çıkardım. Niye o kadar merdiven çıktım ki? Kolayına nasıl çıkmışlar buraya? Allah Allah. Ben niye oradan çıkmadım? Niye bu bana haksızlık bu? Soracağım ya. Soracağım. Bana ne? Soracağım. Arabayla oraya çıkılıyormuş da. Niye ben çıkmamışım? Neyse arkadaşlar, biz işin kolayına hiçbir zaman kaçmadık zaten. Ee, öğrenmiş oluyoruz işte. Ben ilk defa geldim. Güneş gitti biraz ama şöyle daha güzel görüntü alabiliyoruz. Ay, ben nereden çıktım böyle? Ha, şuraya gideyim. Güvenliğe soracağım. Bu arabalar nasıl geldi buraya diye. Koruma bandını geçmeyiz diyor. Geçmiyor zaten.
Hiç iyi değil.
Gelin abi.
Oran nasıl? Oran derken?
Ora şey bol parke yani full parke. Hiç sıkıntı yok. Tamam.
Adıyaman tarafı.
Adıyaman tarafı.
Kral.
Full parke. Viraj var ama full parke yani.
Burada asfalt mı?
Değil mi? Yani burası şey
Ayrıymış.
Dışarı görünüyor kadar.
He?
Ha, o zaman aynı aynı.
O yol nerede gelin şurada?
Tamam, şurada görünüyor zaten.
Yol ayrımı var mıydı?
O zaman aynı. Hadi kolay gelsin.
Kahta yol var da. Oran mı? Ha, oradan da değil. Kahtaya gidiyor. Yok. Veren geç de. Daha sonra onun gibi. Bu da sen yapma.
Maskemi tekrar taktım. Nefes alamıyorum. Aslında aynı heykeller. Aynı kişinin heykelleri daha doğrusu.
Gelin tek tek çekin de ondan sonra şey yapalım. Tek tek çekin.
Şu yukarıdakiler gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an daha iyi gözüküyor.
Geç sıra da koltuk gibi değil.
Şu, şu kayaya dokunayım. Kay- kayalar yağlı gibi arkadaşlar. Sanırım kayanın özelliğinden. Şunlar ne acaba? Şunu değişik. Buna dokunayım. Bakın şöyle gözük, yani siz de anlayacaksınız, yağlı gibi. Bakın elim yağlı gibi oldu. Değişik, yağlı gibi. Neden acaba? Arkadaşlar görevliye sordum. Bu yol Malatya'dan geliyormuş. O yüzden arabalarla bu şekilde geliyorsunuz. Ama yolu kötü arkadaşlar. Ee, o yüzden burayı tercih etmeyin. Benim geldiğim yol daha güzel. Yani asfalt. yirmi kilometre bir e, park yol var. E, milli parka girdiğiniz için. Ama yol zaten belli arkadaşlar, gözüküyor. İyi ki sordum. Bu da size bir fikir olsun. Yol gerçekten kötü. O yol Malatya'dan gelen yolmuş. Şöyle tekrar etrafı göstereyim. Şu yukarıda çıkalım. Aa, şurada heykel varmış arkadaşlar.
Bakar mısınız ya Rabbim?
Onu görmedim. Şu güzelliğe. Burada bağırmak istiyorum. Ay, özgürlük. Özgürlük budur arkadaşlar. Of, maskeyi çıkardım. Nefes alayım. Oh. Burada maske takılır mı? Vallahi ben takıyorum. Uzaktan tekrar bakayım. Ayrılama, ayrılamıyorum arkadaşlar buradan. Arkadaşlar şu an doğu terasından aşağı doğru iniyorum.
Çok güzel.
Batı terasından çıkmıştık. İki yoldan da e, geçiyorum ki buraya gelmek isteyenler hangi yolu tercih etmek istiyorlarsa, hangisi daha kolay geliyorsa orayı tercih etsin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ayağım şurada bir kaydı, az önce düşüyordum. Bakın burası çok tehlikeli. Şunlar böyle ayağınızın altına kayıveriyor. Bence bu yolu tercih etmeyin. Kesinlikle batı yolundan gelin. Bu yol bir de ayakkabılarınıza uygun da değilse kesinlikle burası kayıyor. Ee, bayağı bir tehlikeli, aşağı uçabilirsiniz. Batıyı tercih edin. Arkadaşlar burada bu yolu göstermek için özellikle kamerayı kapatmayacağım. Görün. Ay burası çok kötü ya. Yani burası herhalde yapılacak. Böyle kalmayacak gibi geliyor bana. Kalmaz inşallah. Ayakkabılarım benim niye bu botlar kayıyor anlamadım. Bu botlar normalde kaymaması lazım ama.
Hele burası kışın arkadaşlar çıkılacak gibi değil. Kışın burası buzlanma falan olursa bakın çocuklar ne kadar zorlanıyor. Aman aman aman. Ay kayıyorum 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 arkadaşlar. Hii, yemin ediyorum çok kötü kayıyorum. Çok kötü kayıyorum. Çocuklar dikkatli çıkın, kayıyor. Ay vallahi billahi oturacağım şimdi. Ay. Ya benim ayakkabılarımla mı alakalı, botlarla mı? Bu kar ayakkabısı aslında kışlık. Bakın ama şu herhalde çıkın, inilip çıkıldığı için mi böyle? Ama ben size dedim ya yukarıda kayanın özelliği kayıyor. Yağlı gibi arkadaşlar. Bu kayalar ay ay çok kötü kayıyor. Arkadaşlar ben aşağı inerken abiler de yukarı çıkıyordu. Ta Çorum'dan gelmiş abi buraya. Sizi çekebilir miyim?
Çek çek.
Tabii tabii. Buyurun, buyurun.
Abimiz de buralamış ve yukarıya doğru çıkıyorlar. En zor olan yolu seçmişler. Bu doğu yolu biraz zor abi.
Öyle mi?
Batı yolu daha kolaydı.
Batı yolu daha mı kolay?
Daha kolaydı. Burada kayıyor çünkü taşlar.
Ha.
Nasıl, kaç günden beri buradasınız abi?
Evet, evet.
Memnun musunuz Adıyaman'dan?
Üç gün oldu da on on beş gün buradayız biz de. Her sene geliyor.
Oo maşallah. Ha geliyorsunuz. Buraya ama ilk defa mı çıkacaksınız?
Evet. Buraya ilk defa, evet.
Evet. Vallahi ben bayıldım.
Evet.
Çok güzel.
Adıyaman güzel.
Çok hoşuma gitti.
Halkı da iyi, kendi de iyi, Adıyaman iyi ya.
Çok sıcakkanlı. Ben de çok sevdim.
Evet, evet. Tanıyan, tanımayan herkese selamlar olsun.
Çorum'a selam olsun. Daha yeni ben de Çorum'dan geldim.
Çorum'a selam olsun. Ankara'ya selam olsun.
Koronadan önce Çorum'daydım.
Evet.
Çorum'u gezdik. Aman Allah'ım orası da çok güzel. Gelişmiş. Çocukken gitmiştim. Tabii şu an daha gelişmiş, daha güzel.
Evet, evet.
Ee, Ulu Cami vardı galiba. Büyük bir cami vardı.
Evet.
Oraya gitmiştik.
Ulu Cami var.
Ee, Kuzine'de börek yapmışlardı bize. Hiç unutmam. Bir de abi ne demişti? Çorum'un tandırı mı demiştin?
Tandır kebabı, evet.
Tandır kebabı yiyeceğiz.
Evet.
Değil mi? Tamam abicim.
Gittiğiniz zaman Allah izin verirse yersiniz.
İnşallah. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Evet.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Sağ ol, iyi günler.
Arkadaşlar abiler ne kadar tatlıydı değil mi? Vallahi Çorumlu abi tatlı çok ya. Bayıldım. İsmini sormadım abinin ya. Tüh. Adını sormadım ya. Neyse olsun. Bizim memleketin insanı ya. Artık düzgün ve güzel ve hızlandım farkındaysanız. Koşmaya bile başladım. Vay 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 koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Ve şurada artık son arabaya bineceğim. Aşağıya doğru ineceğim. Sonra tekrar yukarı çıkacağım. Çünkü öyle. <laughs> Önce bir aşağı ineceksiniz. Sonra yukarı çıkacaksınız. Hava gayet güzel, gayet güzel. İyi ki gelmişim. İyi ki te İzmirlerden gelmişim.
Arkadaşlar umarım buralara.
Umarım bu paylaşımdan keyif almışsınızdır. Yeni videolarımda, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bende kalın. Alevin dünyasında kalın. Bayağı sıcak oldu arkadaşlar. Beremi falan çıkardım. Ceketimi önü falan açtım. Yandım. Burası bayağı bir sıcak. Bu kısım sıcak. Biraz yukarıda esiyordu ama. Neyse ben videomu yine kapatamıyorum. <laughs> Her zamanki gibi ayrılamıyorum sizden.
Allah'a arkadaş.
Emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.